Merhaba gençler. Bugün sizlere yüzde problemlerini nasıl çözeceğimiz hakkında bilgiler vermeye çalışacağım. Herhangi bir A sayısının belli bir yüzdesini hesaplayabilmek için gençler, elimize aldığımız herhangi bir A sayısını yüzde x'ini hesaplayabilmek için ne yaparım? Verilen sayıyla bu yüzdeyi çarparak bulabilirim. Bu da neye eşit olur? AX bölü 100 olacaktır. Örneğin 120 sayısının basit bir örnek verelim. %10'unu hesaplayalım. Nasıl hesaplarız gençler? 120 sayısı burada kastettiğimiz A sayısını temsil ediyor. O zaman 120'yi %10'unu hesaplayacağım için %10 ile çarpabilirim. Sadeleştirme işlemlerini her zaman kullanalım. İşimiz kolaylaşır. Ne olarak kalır? Elimizde 12 olarak kalır. Bir diğer örneğimizde 500 sayısının %40'ı ile %20'sinin toplamı kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar 500 sayısının %40'ını hesaplayabilmek için bu 500'ü şu şekilde %40 ile çarpmalıyız. Sadeleştirme işlemlerimizi kullanırsak arkadaşlar 50 çarpı 4'ten 200 olarak bunu buluruz. Ayrıca %20'sini de hesaplamalıyız. Yine 500 sayısının %20'sini hesaplayalım. Yine sadeleştirme işlemlerimizi kullanıyoruz. 50 çarpı 2'den 100 olacaktır. Bize bunların toplamını sorduğu için 200 ile 100'ü topladığımızda 300 olarak bulacağızdır arkadaşlar. Şimdi bir diğer örneğimizde 125 sayısının yüzde kaçı 250 sayısının %20'sine eşittir diyor. Şimdi arkadaşlar 250 sayısının %20'sini nasıl hesaplarız? Önce buradan başlayalım. Öncelikle 250 sayısının %20'sini hesaplayalım. Sadeleştirme işlemlerimizi yine kullanıyoruz. 25 çarpı 2'den 50 olarak buluyoruz. Evet, 125 sayısının yüzde kaçı dediği için 125 sayısının yüzde kaçı 50'ye eşittir diyeceğiz. O zaman 125 sayımızla hangi kesri? Yüzde x bilmiyoruz çünkü. Neye eşit olacak arkadaşlar? 50'ye eşit olacak. Buradan yine sadeleştirme işlemlerimizi kullanabiliriz. 125 ile 100'ü sadeleştirdiğimizde 25 ile sadeleşir. 5'e 4'tür. Buradan 5x bölü 4 eşittir 50 olacaktır. Tekrar bir sadeleştirme yapar isek 5 ile 50 sadeleştiririz. Burası 10, burası 1'dir. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda x değerimiz 40 olarak karşımıza çıkacaktır.
Bir diğer sorumuz, hangi sayının %20'sinin %30'u 18'dir diyor. Evet arkadaşlar, bu istenen sayıya x diyelim. X olsun. Bu durumda bu sayının %20'sini hesaplamak için x ile %20 kesrini ne yaparım? Çarparım. Bunun %30'unu hesaplayacağım tekrar. Bu sayının %30'u da ne olacaktır? X çarpı 20 bölü 100 çarpı %30 olacaktır. Peki neye eşitmiş bu? 18'e eşitmiş. O zaman bu ifadeyi 18'e eşitleriz arkadaşlar. Yine sadeleştirme işlemlerimizi yapıyoruz. Bu şekilde 3 bölü 10 kalacaktır. Evet, çarptığımızda 3x bölü 5 eşittir 18 olacaktır. Yine bir sadeleştirme yapabiliriz bu şekilde ifadelerimizde. 3'ü 3'e böldük 1, 18'i 3'e böldük 6 olacaktır. Evet, içler dışlar çarpımımızı yaptığımızda ne olacaktır arkadaşlar? Bu arada burası 10 değil 100'dü. Dolayısıyla burası 50 olacaktır. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda 6 kere 5, 6 kere 50, 300 olarak karşımıza çıkacaktır arkadaşlar. Evet, bu örneğimizde geçelim. Bir diğer örneğimizde gençler, 50 kişilik grubun %60'ı erkektir. Bu gruptan 10 erkek ayrılırsa geriye kalan erkekler başlangıçtaki grubun yüzde kaçı olur diyor. Şimdi grup sayımız 50. %60'ı erkektir. O zaman bu 50 kişilik grubun içinde kaç tane erkek olduğunu bir bulmamız gerekiyor. O zaman bu 50'nin %60'ını hesaplamalıyız. %60'ını nasıl hesaplayacağım? Grubumuz 50 kişi. Tamamı %60 ile çarpacağızdır bunu. Çarpalım. Sadeleştirmelerimizi yine uyguluyoruz. 6 kere 5, 30 tane erkek var. Erkek var. Peki grubumuzdan kaç erkek ayrılacaktı arkadaşlar? 10 erkek. Yani 30 eksi 10 eşittir 20 erkek geride kalacaktır arkadaşlar. Buna göre 50'nin yüzde kaçının 20 olduğunu bulmamız gerekiyor. Çünkü 20 tane erkek kalıyor elimizde. Bu durumda 50 kişiydi grubumuz. 50'nin yüzde x'i diyelim. Neye eşit olacak? 20'ye eşit olması gerekiyor. Buradan x'i bulduğumuzda sorumuzun cevabını bulmuş olacağız. Yine sadeleştirmelerimizi yapalım. 1'e 2 diyelim ve içler dışlar çarpımı yaptığımız takdirde x eşittir 40 olarak karşımıza çıkacaktır. Demek ki başlangıçtaki grubun %40'ı neymiş arkadaşlar? Erkekmiş.
Evet. Yine bir farklı sorumuz daha var karşımızda. Haftalık harçlığının %15'ini biriktiren Ayşe 7 hafta sonunda 126 lira biriktirdiğine göre Ayşe'nin haftalık harçlığı kaç liradır diye sormuş bize. Ayşe'nin haftalık harçlığına ne diyelim? X diyelim. Ayşe'nin haftalık harçlığı X olsun. Peki arkadaşlar, haftalık harçlığının ne kadarını biriktiriyordu? %15'ini. O zaman bu X'in %15'ini hesaplıyorum. Bu mudur? Evet. Bu bir haftalık. Değil mi? Bir haftalık. Peki kaç haftalık istiyor bizden? 7 hafta sonunda diyor. O zaman 7 haftalık ne olacaktır? 7 çarpı x çarpı 15 bölü 100, 7 haftalık. Peki 7 haftanın sonunda kaç lira biriktiriyor Ayşe? 126 lira biriktiriyor. O zaman bu ifadeyi neye eşitleyelim arkadaşlar? 126 liraya eşitleyerek haftalık harçlığını bulmuş olalım. Evet, nasıl yapacağız arkadaşlar? 7x çarpı 15 bölü 100 eşittir ne olacaktır? 126 olacaktır. Evet arkadaşlar, yine burada sadeleştirmelerimizi yapabiliriz, öyle değil mi arkadaşlar? Yapacağımız sadeleştirmelerin sonucunda x değerimiz 120 lira olarak karşımıza çıkacaktır. Evet arkadaşlar, yine farklı bir soruyla karşı karşıyayız. Bir satıcı elindeki malın önce %20'sini, daha sonra da kalan malın %20'sini satmıştır. Buna göre başlangıçtaki malın yüzde kaçı satılmıştır diyor. Satıcının malını 100x olarak seçelim arkadaşlar. Satıcının malı 100x olsun. İşlemlerimizi daha kolay yapmak için böyle bir seçim yaptık arkadaşlar. Bu 100x'in %20'sini satacak. O zaman 100x'in %20'sini hesaplayalım. Nedir bu arkadaşlar? Sadeleştirmelerimizi yine yaptığımızda karşımıza 20x olarak çıkacaktır. Bu nedir arkadaşlar? İlk satılan. Daha sonra geriye ne kalır arkadaşlar? Malımız 100x'ti. 20x'ini sattık. Elimizde ne kaldı? 80x kaldı. Buna da ne diyelim? Kalan. Peki arkadaşlar, bu kalanın tekrar %20'si satılıyor. Kalan malımız 80x'ti. Bunun tekrar nesini hesaplamalıyım? %20'sini hesaplamalıyım. Peki burada yine sadeleştirmelerimizi yaptığımızda 16x buluruz. Bu nedir peki arkadaşlar? İkinci satılan.
İkinci satılanı da bulduktan sonra satılanları ne yaparım? Toplarım. İlk satılan ne kadardı? 20x. İkinci satılan ne kadardı? 16x. Toplam ne kadar satıldı? 36x toplam satış. Toplam satılan. Peki başlangıçtaki satıcının malı ne kadardı arkadaşlar? 100x'ti. O zaman 100x'in ne kadarı satılmış? 36x'i satıldığına göre cevabımız ne olacaktır? %36'sı satılmıştır diyoruz. %36'sı satılmıştır dedik arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Yine başka bir soruyla karşılaşıyoruz. Alış fiyatı X olan bir mal %20 karla 3x eksi 180 liraya satılmıştır. Buna göre x kaçtır demişiz. Alış fiyatına ne diyelim? X dedik, değil mi? Alış fiyatı X. %20 karlı satış fiyatı ne olur peki arkadaşlar? X'in %20'si hesaplayalım. Şimdi biz neyi karlı satış fiyatını bulacağız. Karlı satış fiyatı. Karlı satış fiyatı bulurken bu x'in üzerine ne ekleyeceğiz? X'in %20'sini ekleyeceğiz. X'in %20'sini de şu şekilde mi hesaplıyorduk? Evet, bu toplam bize neyi verecektir arkadaşlar? Karlı satış miktarını verecektir. O zaman bu ifade ne olur arkadaşlar? Bununla payda eşitlediğimizde 100x, 20x daha 120x bölü 100 olacaktır. Yani peki bu neydi? Karlı satış miktarımız 3x eksi 180'di. O zaman biz bu bulduğumuz 120x bölü 100'ü neye eşleyeceğiz arkadaşlar? 3x eksi 180'e eşitleyeceğiz. Burada yapacağımız çeşitli sadeleştirmelerden sonra 6x bölü 5 eşittir 3x eksi 180 olacaktır. Buradan da x değeri denklem çözmeyi biliyoruz değil mi arkadaşlar? 100 olarak bulunur. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz bu kadar. Anlamadığınız bir yer olursa, tekrar etmemi istediğiniz bir yer olursa yorumlar yazabilirsiniz. Ben de gerekli tekrarları yaparım.